Değerli takipçiler, benim çok param yok, klima alamam şu an 10 bin lira 15 bin lira veremem diyenlere bakın arkadaşımın evine gördüm, hemen size anlatıyorum. Seyyar bir klima, hiçbir bağlantısı yok. Gördüğünüz gibi fişe takıyorsun, arka tarafta su doldurma haznesi var. Buz gibi suyu buraya döküyorsun. Buz gibi suyu oraya döktükten sonra hemen size izletiyorum. Bakın ne yapıyor. Motor çalıştı, şimdi bakın suya bir bakın. Fiyatına kadar söyleyeceğim. Buraya buz gibi su akıyor. Buradan buz gibi su böyle akarken, devir daim olurken bu radyatörün önünde fan var. Bakın şimdi izletiyorum. Burası emicidir bakın. Gördünüz mü? Burası emiyor. Evin içindeki sıcak havayı emiyor. Ama buradan buz gibi su aktığı için içine suyu döküyorsunuz. Minimum, maksimum. Çevirdiniz. Ve o kadar güzel sert üflüyor ki bakın hızlı bir mod alacağım. Bakın.